Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz temel kavramlar. Temel kavramlarda sayı kümelerini işleyeceğiz. Sayı kümelerinde rakamlar, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel ve reel sayıları tanıyacağız bugün. Rakamdan başlayalım. Şimdi eğer sayılar 1'den 9'a kadar devam ediyorsa biz bunlara rakam diyoruz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunlar birer rakamdır. Bundan ne fazlası ne eksiği rakam değildir. Sadece 1'den 9'a. Geçiyorum buraya. Geldik doğal sayılara. Şimdi doğal sayılar nedir, ne değildir? İlk önce ona bakalım. Sıfırdan sonsuza kadar devam eden sayılara biz doğal sayılar diyoruz. Sıfırdan başlıyor ve sonsuza kadar devam ediyor. Peki sıfırdan öncesi yok mu? Sıfırdan öncesi var. Neden var? Eğer bir şeye biz zarar ediyorsak ya da borç alıyorsak o bizim eksiğimiz oluyor. Eksiğimizin olması demek negatif demek. Bunun için de neye ihtiyaç duyuyoruz? Negatif tam sayılara. Negatif tam sayılara ihtiyaç duyduğumuz için bundan dolayı tam sayılar ortaya çıkıyor. Doğal sayılara eğer negatif sayıları eklersek kümeye bu sefer tam sayıları elde etmiş oluyoruz. Peki yani doğal sayıları elde ettik. Tam sayıları da elde ettik. Peki biz bir elmayı ya da bir ağacı ikiye bölemez miyiz? Üçe bölemez miyiz? Parçalara ayıramaz mıyız? Peki rasyonel sayılar nedir? Rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Peki A ve B nedir? A ve B birer tam sayıdır. Ayrıca B sıfırdan farklı olmak zorunda. Sıfırdan farklı olmazsa tanımsız olur. Tanımlayamayız. Yani bir elmayı sıfıra böldüğünüz oluyor mu? Hiç olmuyordur. Olmamalı da zaten. Daha da tanımlanmamış zaten. Başka ne diyebiliriz? A ve B aralarında asaldır. Neden aralarında asaldır? 4 bölü 2'yi ele alalım. Kimse 4 bölü 2 yazmaz değil mi? 2 yazarsın 4 bölü 2 yazacağına. Kim öyle bir hamallık yapmaya gerek duymuş ki? O zaman şöyle yapalım. 4 kere 1 bölü 2 kere 1 olmadı. Yani yanlış almışım demek ki. Şöyle alalım o zaman. 2 kere 2 bölü 2 kere 1 değil mi? Şuradaki ikiler gider. Ne kalır? 2 bölü 1. Neden ikiler gitti?
Çünkü her ikisinde de fazladan 2 vardı ve sadeleşebiliyordu. Madem sadeleşebiliyor, biz de sadeleştiririz. Dolayısıyla 2 bölü 1 şeklinde yazarız. Bunu da 2 diye yazarız. İrrasyonel sayılara gelirsek eğer, irrasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar. Zaten gördüğünüz gibi İngilizceden gelme. Yani rasyonel olmayan sayılar demek istiyor. Rasyonel olmayan sayılar kimlerdir? Pi mesela, E mesela ya da herhangi bir tane sayı ele alalım. 3,1432638 9 böyle düzensiz bir şekilde gidiyorsa, yani devirli değilse, pi gibi, e gibi sayılar ya da köklü sayılar kök 7, kök 3. Peki kök 9 mesela, kök 9 olur mu? Kök 9 3 çarpı 3 olduğu için ne oluyor? 3 diye çıkabiliyor. Yani her köklü sayı da irrasyonel olacak anlamına gelmez. Onun için kök dışına çıkamayan diye belirtelim biz. Yani a kök b şeklinde yazılabiliyorsa eğer, yazılabilirse irrasyoneldir. Yani düzensiz bir sayı virgüllü olacak ve düzensiz olacak. Bu sayılara biz irrasyonel diyoruz. Bu irrasyonel sayıların ortaya çıkış şekli de şöyledir. Bir tane dik üçgen ele alınır ve bu dik üçgende kenarlar birebir olur. Ve biz bu kenarı bulmak istiyoruz. Burada da Pisagor teoremi yaparlar. Pisagor teoremi yaptığın zaman tam sayının ve rasyonel sayının dışına çıkmış olursun. Kök 2 diye bir kavram ortaya çıkıyor. Kök 2 ortaya çıkma sebebi Pisagor'dan geliyor. Dolayısıyla irrasyonel de kök 2 sayısında ortaya çıkmıştır. Yani tarihi videoları falan var, izleyebilirsiniz. Geçiyorum burayı. Reel sayılar. Reel sayılar da az önce işlediğimiz sayıların hepsini kapsayan sayılardır. Yani 3 tam sayıydı. Bu bir reel sayı. Ya da 7 bir doğal sayıydı. Bu da reel sayı. Bir tane rasyonel sayı söyleyelim. 1 bölü 2 mesela. Bu da reel sayıdır. İrrasyonel bir sayı söyleyelim mesela. Kök 7. Bu da reel sayıdır. Yani hepsini kapsayan kümemiz reel sayılardır. Bunu eğer Venn şemasıyla gösterecek olursak eğer, reel sayılar hepsini kapsıyor. Ancak İrrasyonel sayılar ve rasyonel sayılar ortak hiçbir elemanı yok. Daha da içeri girersek eğer rasyonelin içinde tam sayılar var. Bu ne demek oluyor? Yani tam sayıların bütün elemanları aynı zamanda rasyonel sayıdır. Bakıyoruz tam sayıların içinde de doğal sayılar var. Demek ki doğal sayıların hepsi aynı zamanda neymiş? Tam sayıymış. Aynı zamanda reelin de içinde değil mi? O zaman doğal sayıların hepsi aynı zamanda reel sayıdır. İrrasyonelin içinde başka bir küme yok. Dolayısıyla irrasyonel sayılar reel sayılar kümesinin bir alt kümesidir diyoruz ve bugün burada bitiriyoruz. İyi çalışmalar arkadaşlar.